Dehşetin adresi Ankara Polatlı. Sokak ortasında darp edilen, arabaya bindirilip kaçırılmak istenen kişi daha 16 yaşında. Yani aslında bir çocuk. Bu yüzden kimliğini gizli, yüzünü de kapatarak ekranlarınıza taşıyoruz. Ona saldıran 21 yaşındaki zanlı iddiaya göre eski sevgilisiydi. Barışma isteği reddedilince çılgına döndü. Tekme ve yumruklarla saldırıya geçti. Genç kızı arabasına bindirip kaçırmaya çalıştı. Genç kızın köpeğini de o sırada acımasızca tekmelerken kameralara yansıdı. Yardım isteyen genç kızın bağırışlarını duyanların müdahalesiyle korkan zanlı neyse ki kaçtı. Görüntülerin yayılmasıyla saldırgan yakalanıp gözaltına alındı. Genç kız yaşadıklarını taburcu olduktan sonra kameralara anlattı.
16 yaşındaki genç kız adeta kabusu yaşadı. Ayrıldığı sevgilisinin yeniden barışma isteğini kabul etmeyince sokak ortasında darp edildi. Eski sevgilisi köpeğini de defalarca tekmeledi.
Barışmak istemeyince cebindeki bıçağı bana doğru tutup seni öldürürüm, işte ayrılamazsın benden gibi cümleler kurdu. Sonra ben de kapıyı açıp araba hareket halindeyken kendimi atmaya çalıştım.
Cep telefonu ve güvenlik kameralarına saniye saniye yansıyan feci olay Ankara'nın Polatlı ilçesinde yaşandı.
Kızı öyle tekme tokat girdi, köpeği dövdü. Sanki kızın üstünden araba geçmiş gibi oldu. Çığlık attı.
21 yaşındaki zanlı barışmak istediği kız arkadaşını akşam saatlerinde arabasına aldı. 16 yaşındaki kız barışmak istemeyince arabadan indi. Sonrasında dehşet kayda geçti.
Olay tam da bu noktada yaşandı. Saldırgan önce genç kızı zorla araca bindirmek istedi. Kız buna direnince bu kez darp etti onu. Daha sonra çevredekiler duruma tepki gösterince saldırgan araca bindi ve hızlıca bu yöne doğru uzaklaştı.
Ben arabadan indikten sonra beni zorla arabaya bindirmeye çalıştı. Arka koltuğa zorla ittirdi ayaklarıyla, yüzüme falan vurdu. O sırada köpeğim bana bir şey yapıyor diye saldırmaya kalktı. Köpeğimi defalarca kez tekmeledi.
Genç kızın yardım çığlıklarına çevredekiler yetişti. Saldırgan panikle olay yerinden uzaklaştı.
Telefonumu zorla alıp kaçmaya çalıştı. Köpeğimi de aldı diye arabaya tutunmaya çalıştım. Tutunmakla beraber kendim de yere düştüm.
Saldırgan kaçarken az kalsın genç kızı otomobiliyle ezecekti.
Zaten kızı darp ediyor. Yani hiç umurunda değil. Kızın ezilip ezilmemesini zaten hiç dikkat etmiyor.
Genç kız kaldırıldı. Polatlı Devlet Hastanesi'ndeki tedavisinin ardından bugün taburcu edildi.
Sonuna kadar da şikayetçiyim. Şikayetimi hiçbir şekilde geri çekmiyorum. Susmayacağım. Adalet yerini bulsun istiyorum.
Saldırgan kısa sürede yakalanıp gözaltına alındı. Yağma, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, kasten yaralama ve hayvana kötü muamele suçlarından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Genç kızın köpeği Bulut'sa çevredekiler tarafından bulunarak veterinere götürüldü. Sağlık durumu iyi olan Bulut sahibi genç kıza teslim edildi.